Orijini Metehan'ın stoper. E sen Metehan'ı ligde oynattın. Nelson'un alternatifi olarak Berkan'ı değil Metehan'ı görüyordun. Neden Metehan'la başlamadın?
Burada şunu sorabilir miyim?
Stoper tam.
Dün
Yusuf'u beğendin mi Fenerbahçe'de?
Yani ben Yusuf'u beğeniyorum zaten. Dün de beğendim.
Sen Yusuf'u zaten beğeniyorsun.
Aynen.
Şimdi Yusuf Galatasaray altyapısında oynamış. Mesela Galatasaray ne kadar kolay kaybedebiliyor böyle oyuncuları.
Abi bunlar bunlar ka- kaçabilir İbrahim abi. O gün başkadır oyuncu. Ya
Abi her şey olabilir.
abi
başka türlü bir gelişim
dört bir de yenilebilirsin.
küçük onunla ilgili bir anekdot. Ben geçen gün Serhat Pekmezci, Pekmez, Pekmezci, Pekmezci galiba. Yanlış özür dilerim. Dinledim yani nasıl bu transferi yaptınız diye. Ben diyor onu tanıyordum zaten. Ama Galatasaray'ın oyuncusu. Ama şeyimiz vardı hep ona diyor yani. Sonuçta oralardan çok oyuncular bırakıyor ya. Olursa bir anda Galatasaray'da yani böyle bir ilk bulduğumuz boşlukta çektik onu oradan dedi. Ve biz o abi scout gözü diye bir şey var ya. Biz onu göremeyebiliriz abi. O scout onu da bir şey görmüş.
Ben de şuradan döneyim e, Haluk'a.
Ya hangi Yusuf biliyor musun? Onunla bitireyim. E, çok da kesmeyeyim. Geçen sene çok değil bir sene önce Nordsjælland maçı altı bir bittiğinde İsmail ile Yusuf oynuyordu. Bence şu anda çoğu Fenerbahçe taraftarı o Yusuf'un bu Yusuf olduğunun farkında değil.
değildir.
O gün bu topçu mu?
Büyük gelişim sergiliyor.
Sırf altyapıdan çıktı diye topçu mu oynatılır benim?
Yani fiziksel olarak da büyük gelişim sergilemiş.
Büyümüş yalnız. Çocuk
Orayla böyle.
Bu
büyümüş zaten.